Herkese merhaba. Öncelikle hepinizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım. Bugünkü videomuzda günün anlamına ilişkin olarak resmi tatiller ve fazla mesai çalışmalarından bahsedeceğim. Öncelikle resmi tatiller konusuna değinelim. Sözel tanımıyla başlayacak olursak dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nda belirtilen işçinin çalışmayacağı veya çalışması durumunda çalıştığı süre kadarınca ilave ödenek alması gereken günleri resmi tatil günü olarak adlandırmaktayız. Bu tanımlama kapsamına giren genel tatilleri birlikte inceleyelim. iki bin yirmi yılı itibariyle bir Ocak Yılbaşı, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, bir Mayıs İşçi Bayramı, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı, on beş Temmuz Demokrasi Bayramı, otuz Ağustos Zafer Bayramı ve son olarak yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Dini tatillerin haricindeki ulusal tatiller arasında sadece yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın tatil süresi bir buçuk gündür. Genel tatil süresinin bordrolaşma süreci nasıl yapılmaktadır? Kişi eğer uzun süreli ücretsiz izinde değilse, genel tatil süresine denk gelen herhangi bir iş göremezlik raporu yok ise ve çalıştığı iş yeri dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu kapsamında ise kişi herhangi bir iş karşılığı olmadan o günün ödeneğine hak kazanır. Yani çalışmadan o günün ücretini alır. Kişi eğer kanunda belirtilen tatil günlerinde fiilen bir çalıştırma gerçekleştiriyor ise çalıştığı süre kadarınca ilave ücret alır. Halk arasında bayram mesaisi için bire iki tabiri kullanılır. Bunun anlamı ise kişi hem S G K günü olarak o günün ücretini alır hem de fiilen çalıştığı sürenin bayram mesaisini almaktadır. Bir örnekle pekiştirecek olursak kişinin yedi bin T L brüt ücreti olsun, bir resmi tatil gününde sekiz saat çalışması bulunsun ve aylık çalışma süresi haftalık kırk beşten aylık iki yüz yirmi beş saat çalışıyor olsun. İlk önce brüt ücreti aylık çalışma süresine bölerek kişinin saatlik çalışma tutarına ulaşıyorum. Bulmuş olduğum tutarı doğrudan çalışmış olduğu bayram süresi ile çarparak kişinin resmi tatil hak ediş brüt tutarına ulaşmaktayım. Bulmuş olduğum bu tutar hem S G K tarafındaki hem damga ve gelir vergisindeki bütün kesintilere tabidir. Gelelim bir diğer mesai türümüz olan fazla mesai konusuna. Yine tanımından başlayacak olursak, bir iş yerinde sözleşmede belirtilen haftalık kırk beş saatlik çalışma süresini aşan çalışma süresine fazla mesai adını vermekteyiz. Fazla mesaiye ek olarak bir de fazla süreli çalışma olarak adlandırdığımız bir süre var ki sözleşmedeki çalışma süresi kırk beş saatin altında olan kişilerin kırk beş saate kadar yaptığı çalışma süresi anlamına gelmektedir. Bu süreler ücret olarak alınmasının yanı sıra denkleştirme esaslı çalışılan iş yerlerinde izin olarak da kullanılmaktadır.
Peki bu süreler nasıl hesaplanmaktadır? kırk beş saati aşan yani fazla mesai süresi kişinin saatlik ücretinin yüzde elli fazlasıyla çarpılarak hesaplanır. kırk beş saate kadar olan yani fazla mesai süresi ise saatlik ücretinin yüzde yirmi beş fazlasıyla çarpılarak hesaplanmaktadır. Yine örnek üzerinden ilerleyelim. Kişinin sekiz bin T L brüt ücreti olsun. Fazla süresi, fazla mesai süresi on saat olsun. Aylık çalışma saati haftalık kırk beşten aylık iki yüz yirmi beş. Saatlik çalışma tutarını buluyorum ilk önce. Bu da aylık, e, brüt ücret bölü aylık çalışma saati hesaplamasından bulunmaktaydı. Ve, e, bulmuş olduğum rakam hatırlayacağınız üzere fazla mesailer, e, yüzde elli fazlası alınarak ödenmekteydi. Bu yüzden bulmuş olduğum rakamı bir buçukla çarpıyorum. O rakamı da fazla mesai süresiyle çarparak fazla mesai hak ediş brüt tutarına ulaşıyorum. Bulmuş olduğum bu rakam hem S G K hem vergi tarafında bütün kesintilere tabidir. Gelelim fazla süreli çalışmaya. Fazla süreli çalışma haftalık, e, sözleşmede belirtilen haftalık çalışma saati kırk beşin altında olan kişiler için geçerliydi. Yine sekiz bin T L brüt ücret alan birisi olsun. Haftalık çalışma süresi sözleşmede kırk saat olsun. Bu kişi kırk beş saat çalışmış olsun. Yani fazla süreli çalışması beş saat olmakta. Aylık çalışma saati, bu kişiler altı gün fiili çalışma, bir gün hafta tatili olarak çalışmaktadırlar. Haftalık altı gün olduğu için, e, haftalık çalışma saati de kırktı. kırk bölü altı çarpı otuzdan aylık çalışma saatleri iki yüz T L ve bulmuş olduğum brüt ücreti aylık çalışma saatine bölüyorum. Bu rakamın da yüzde yirmi beş fazlasıyla fazla süreli çalışmayı hesaplıyor olacağım. Bulmuş olduğum rakamı bir virgül yirmi beş ile çarpıyorum. Bunu da fazla mesai süresi yani fazla süreli çalışmayla çarparak kişinin fazla süreli çalışma hak ediş brüt tutarına ulaşmaktayım. Yine aynı mesaide olduğu gibi, e, bu da hem S G K hem vergi tarafında bütün kesintilere tabidir. Ayırmış olduğunuz vakitten dolayı teşekkür ederim. Aklınıza takılan soru, danışmak istediğiniz herhangi bir konu olması halinde ekrandaki sosyal medya kanallarıyla bizimle iletişime geçebilirsiniz.